Sevgili Elmadağlılar, canımız hemşehrilerimiz, zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Sevgili Elmadağlılar, yüreğinde barışa, eşitliğe, demokrasiye yer açan, sen ben kavgasını bitirip sosyal adaleti, barış ve kardeşliği pekiştirecek. Hak, hukuk, adalet mücadelesinin lideri Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu davet ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Elmadağlı hemşehrilerimi seviyorum diyor. otuz bir Mart'ta sevgi kazanacak, Elmadağ kazanacak, Türkiye kazanacak diyor Kemal Kılıçdaroğlu.
Efendim hepinize merhabalar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Elmadağ'da olmaktan, Elmadağlılarla birlikte olmaktan onur, gurur ve şeref duyuyorum. Az önce, az önce başkanı dinlediniz. Artık ben başkan diyorum ona. Seçilecek başkan değil, seçilmiş başkan olarak görüyorum kendisini. Dinlediniz. Hiç kimseye kızdığı falan yok. Tek niyeti var. Elmadağ'ı nasıl ayağa kaldırırım? Elmadağ'da barışı, huzuru, kardeşliği nasıl inşa ederim? Birisinin işi yoksa ona nasıl iş bulabilirim? Onun derdi o. Yoksa malı götürmek gibi bir derdi yok. O halktan birisi, sizden birisi. Elmadağlı. Elmadağ'ın öz evladı. Dolayısıyla ona sahip çıkmanız kadar doğal bir şey yok. O nedenle bu meydanı görünce dedim ki artık ona başkan adayımız falan demek ayıp olur. Başkan dememiz lazım ve başkanımız o bizim. Adem Başkanı öyle anlaşılıyor ki fazla seviyorsunuz.
E Allah'ı var. Genç deseniz genç, yakışıklı deseniz yakışıklı. Daha ne olsun? İki, idealist birisi, idealist birisi. Üç, Elmadağ seviyor. Köklü bir aileden, güzel bir aileden geliyor. Hiç kimseyi ötekileştirmiyor. Bu bana oy verecek, vermeyecek diye kimseye kızdığı da yok. Oy verenin de vermeyenin de başkanı olacak zaten. Herkesi kucaklayacak. Bizim bir özelliğimiz var. Biz bütün insanları seviyoruz. Vatandaşımız arasında ayrım yapmak istemiyoruz. Vatandaşların siyasi görüşleri olabilir, inançları farklı olabilir, kimlikleri farklı olabilir, memleketleri farklı olabilir. Ama hepimiz bayrağımızın altında, şu mübarek bayrağımızın altında yaşıyoruz. Bayrak deyince akan sular durur, şehitler deyince akan sular durur. Dolayısıyla vatanı vatan yapan budur zaten. Beraber olmaktır, birlikte olmaktır. Aynı bayrağın altında aynı havayı teneffüs etmek demektir. O zaman biz huzurlu oluruz, mutlu oluruz. Kavganın, siyasette kavganın yerinin olmaması lazım. Siyaset hizmet yarışıdır. Hizmet yarışına sonuna kadar evet. E kavga, kavga doğru değil. İnsanları birbirine düşürmek asla doğru değil. Buraya gelirken Çankaya Belediye Başkanım da geldi. Elmadağ Ankara'da önemli bir marka yapacaklar. Adem Başkan'la Çankaya Belediye Başkanımız beraber önemli bir marka yapacaklar. Sözünü aldım, buraya getirdim. Dolayısıyla hepinizin önünde göreceksiniz bunu. Daha güzel, daha güzel bir Elmadağ için hep birlikte çalışmak zorundayız. Ben de çalışacağım. Çankaya Belediye Başkanımız da yardım edecek ama en büyük çalışmayı Adem Başkanımız yapacak. O da gerekirse günün yirmi dört saati çalışarak burayı ayağa kaldıracak. Bunun mücadelesini veriyoruz. Efendim, memleketin sorunu fazla. İşsizlik bir taraftan, pahalılık bir taraftan, alınan maaşlar yetmiyor. Daha Uşak'a gittiğimde genç, yaşlı bir kadıncağız geldim. Senin için yataktan kalktım buraya geldim dedim. Dedi. Hayırdır dedim. Bir oğlum var dedim. Türkçe öğretmeni olacak. Senelerdir atanmıyor. Onu nasıl okuttuğumu sen biliyor musun dedi. Nasıl okuttuğunu ben biliyorum. Ben nasıl okuduğumu, annemin babamın beni okutmak için nasıl boğazından kestiğini biliyorum. Yedi kardeşiz biz. Üniversiteye giden sadece benim. Dolayısıyla Bir küçük memur maaşıyla yedi çocuğu beslemek, büyütmek, birisini de üniversiteye göndermek kolay değil. Bir anne için daha da zor. Hele çocuk üniversiteyi bitirmiş, iş güç sahibi olacak, annenin beklentisi o. Ama o ihtimal gerçekleşmiyor bir türlü, türlü. Ve anne bana bu derdini anlatırken gözyaşlarını tutamadı. Emin olun içim cız etti. Sadece bir anne mi böyle? Binlerce anne var böyle. Sadece bir kişi mi işsiz? Yedi buçuk milyon evladımız işsiz. Bütün bunları çözmemiz lazım. Bütün bunları aşmamız lazım. Asla umutsuzluğa kapılmamak gerekiyor. Umutsuzluk bizim kitabımızda yoktur. Biz her şartta bütün zorlukları aşmak zorundayız. Bütün zorlukları aşarsak o zaman millet oluruz. Milli Kurtuluş Savaşı'nda dört tarafımız çevrilmişti. Düveli Muazzam'a karşı büyük bir mücadele verdik. Nasıl verdik mücadeleyi? Askerimizin ayakkabısı yoktu. Nasıl mücadeleyi verdik? Yiyecek ekmeği bile yoktu. Silahı yoktu. Ama bütün bunları aşmasını bildik. O nedenle önümüzdeki süreçte bütün bu zorlukları aşacağımız ilk adımı atacağız Allah'ın izniyle. Atacağız. Burada Adem Başkanı, Ankara'da da Mansur Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı yapacağız. Onurla, gururla onların verdikleri hizmetleri her zaman ama her yerde takip de edeceğiz. Bakalım verdikleri sözleri tutuyorlar mı, tutmuyorlar mı? Siz de takip edeceksiniz, ben de takip edeceğim. Bütün belediye başkanı adaylarıma şunu söyledim. Sözünü tutmayacağınız vaatlerde bulunmayın. Vaatte bulunuyorsanız mutlaka yerine getireceksiniz. Ayrıca her belediye başkanından iki şey bekliyorum. İki şey. Bir, seçildiğin andan itibaren şu mahalle bana oy verdi, şu mahalle bana oy vermedi, şu vatandaş oy verdi, bu vatandaş oy vermedi diye ayırmayacaksın. Oy versin, vermesin, bütün beldeyi kucaklayacaksın. Birinci şartı bu. Çünkü artık sen beldenin belediye başkanısın ve sen hizmet götürmek zorundasın. İkinci kural, ikinci kural. Beldenin bütçesi var, para harcıyor. Kimin parası? Milletin parası. O zaman verdiğin hizmet karşılığında yaptığın her harcamanın, her kuruşun hesabını millete vereceksin. O zaman millet diyecek ki helal olsun. Aldığı, yaptığı her hizmetin karşılığında neyi, hangi kuruşu harcadığını ben de biliyorum ve bu belediye saydam, dürüst bir belediye başkanıdır diyeceksiniz. Belediye başkanlarımdan ikinci istediğim bu.
Üçüncü isteğim, üçüncü isteğim. Bütçe görüşmelerinde söz vermiştim. Demiştim ki asgari ücret net iki bin iki yüz lira olsun. Yapmadılar. Yapmadılar, iki bin yirmi lira yaptılar. Ama bizim belediyelerde asgari ücret net iki bin iki yüz lira. Herkes iki bin iki yüz lira alıyor. İster Çankaya Belediye Başkanı'na gidin sorun, ister Yeni Mahalle'ye sorun, isterseniz Erzurum'un Çat Belediye Başkanı'na sorun. iki bin iki yüz lira bizim işçilerimiz asgari ücret alıyorlar. Başkan seçilecek, Adem Başkan, o da burada asgari ücrette çalışan işçilerin aylığını net iki bin iki yüz lira yapacak. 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 iki bin iki yüz lira yapacak. Ama bir sözümüz daha var. Bir sözümüz daha var. iki bin iki yüz lira yapacak ama bir Ocak'tan Nisan'a kadar olan farkı ayrıca zamanı geldiğinde de ödeyecek. Yani nasıl söz verdiysek, nasıl sözümüzün arkasında durduysak aynı şekilde duracağız. Hiç kimsenin endişesi olmadı, olmasın. Seçilecek, makamına oturacak. Ben geleceğim, kahvesini içeceğim ama kahveyi içmeye gelirken işçilerin o ay ödemelerinin net iki bin iki yüz liradan yapıldığının bordrolarını da göreceğim. Efendim Mansur Yavaş, kendisini Ankara'ya adayan bir cumhuriyet, bir cumhuriyet çocuğu Mansur Yavaş. Mansur Yavaş Ankaralılar için çalışıyor. Ankaralılar için mücadele ediyor. Bir Ankaralı evladıdır Mansur Yavaş. Bir cumhuriyet evladıdır. Devasa bir Ankara, Cumhuriyet'in, Cumhuriyet'in başkenti Ankara, ithal adaylarla yönetilmez. Bu Ankaralılara hakarettir. altı milyonluk Ankara'da bir belediye başkanı bulamadılar Allah aşkına. Nasıl bir, nasıl bir anlayıştır bu? altı milyonluk Ankara'da bir belediye başkanı bulamadılar. Gittiler Kayseri'den belediye başkanını getirdiler buraya. E sen Ankara'yı yöneteceksin. Niye arkadaş? Ankaralı yönetemiyor mu? Buranın seymenleri yok mu buranın seymenleri? Buranın kahramanları yok mu? Buranın evlatları yok mu? Efendim, bizim yönetim anlayışımızda bir şey daha var. Tasarruf. İsraf haramdır. Öyle biliriz. İsraf haramdır ve israfa karşıyız. Belediye de yaptığı her harcamayı tasarruf içinde yapacak. En fazla verimi alacak şekilde yapacak. Öyle olduğu zaman göreceksiniz, bütçe gerçek anlamda halka hizmet bütçesi olacak. Ve o çerçevede yolumuza inşallah devam edeceğiz. Bir de Türkiye'den kısa bir özet vereyim size. Türkiye'den.
Bir iktidar düşünün, herhangi bir devlet olsun. İster Japonya düşünün, ister Amerika, ister Güney Kore, isterseniz Papua Yeni Gine olsun. Bir ülke düşünün, o ülkede bir iktidar olsun. on yedi yıldır o ülkeyi yönetmiş olsun. on yedi yıl. İstedikleri kanunu çıkarıyorlar. İstedikleri kararnameyi çıkarıyorlar. İstedikleri valiyi atıyorlar. İstedikleri paşayı atıyorlar. İstedikleri büyükelçiyi atıyorlar. İstedikleri belediye başkanını atıyorlar. İstediklerini görevden alıyorlar. on yedi yıl yönetiyorlar. on yedi yılın sonunda vatandaşı soğan kuyruğuna mecbur ediyorlar. Ne diyeceğiz buna? Ne diyeceğiz buna şimdi? Ben bunları söyleyince Bay Kemal konuşuyor diyorlar. Evet, Bay Kemal konuşuyor. Bay Kemal doğruları söylüyor. Peki Elmadağ gençliği görev başında. Peki Bay Kemal konuşmayıp da ne yapacak Allah aşkına? Ne yapacak? Bay Kemal'in özelliği ne? Bir, Bay Kemal haram yemez. İki, Bay Kemal kul hakkı yemez. Üç, Bay Kemal fakirin fukaranın yanındadır. Dört, Bay Kemal saraylarda oturmaz, evinde oturur mütevazi çocuklarıyla beraber. Beş, beş, Bay Kemal çocuklarına telefon açıp oğlum paraları sıfırladın mı demez. Demez. Bay Kemal ne yapar? Bay Kemal dürüst ve namuslu adamdır. Hırsızlık yapmaz. Devleti soymaz. Beytülmal'a el uzatmaz Bay, Bay Kemal. Beytülmal'a el uzatmaz. Bizim özelliğimiz budur. Ne derlerse desinler. Kem söz sahibine aittir. Biz bütün hayatımızı, siyaset hayatımızı millete adamış vaziyetteyiz. Siyasete girerken mal varlığını açıklayan ilk, ilk kişi benim. Belediye başkanlarıma da söylüyorum. Sizler de, sizler de mütevazi evlerinizde oturacaksınız. İsraftan kaçınacaksınız. Vatandaşın, vatandaşın hizmetine koşacaksınız. Varsa bir dert, o dertle ilgileneceksiniz. <laughs> Bütün bunları düzelteceğiz ama nasıl düzelteceğiz? Milletin iradesiyle düzelteceğiz. Ayrım yapmayacağız millet arasında. Kavga dövüş olmayacak millet arasında. Herkesi kucaklayacağız. yediden yetmişe kadar kucaklayacağız herkesi. Hiç kimse endişe etmesin.
Adem Başkan, Adem Başkan burayı Elmadağ, Ankara'nın yüzük taşı yapacak, göreceksiniz. İnşallah ben de geleceğim burada. Adem Başkan'la beraber milletin kahvesine oturacağız. Oturacağız. Çayımızı kahvemizi içeceğiz. Ev ziyaretleri yapacağız. Millet bizim milletimiz. Bu millet, bu millet kahraman bir millettir. Taşına toprağına sahip çıkan bir millettir. Bayrağına sahip çıkan bir millettir. Vatanına sahip çıkan bir millettir. Bize ne derlerse desinler. Bizim için önemli olan bayrağımız, önemli olan vatanımız, önemli olan milletimiz. Bizim için önemli olan budur. Ve biz bir arada huzur içinde yaşamak istiyoruz. Huzur içinde. Caddede, sokakta, kahvede, efendim lokantada, ev gezmelerinde, fabrikada, nerede olursa olsun huzur içinde yaşamak istiyoruz. İnşallah o huzuru Elmadağ'a Adem Başkan getirecek. Adem Başkan'ı size, sizi de Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na. Sağ olun sevgili Elmadağlılar. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Adem Barış Aşkın'ı önce Allah'a sonra sizlere emanet ediyorum diyor. Çok teşekkür ediyoruz. Elmadağ'ın güzel misafirperverliğine çok teşekkür ediyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu Mart'ın sonu bahar diyor. Elmadağ kararını vermiş. Elmadağ kararını vermiş diyor. Belediye Başkan adayımız Adem Barış Aşkın'ı önce Allah'a sonra sizlere emanet ediyorum diyor Kemal Kılıçdaroğlu.